Bazısı da deli tavuk gibi dolaşıyor yem bırak. Ya her gün bunlara 5 kağıtlık yem atıyorum. Sevap. Bunlar peşimde dönüyorlar. Nereye gitsem, şimdi şuna doğru gitsem devamlı arkamdan geliyorlar. Beni gördü mü hemen iniyorlar.
Ne zamandır yem veriyorsunuz güvercinlere?
Aşağı yukarı her gün veriyorum.
Kaç yıldır?
Ya bir senedir veriyorum.
Neden başladınız böyle bir?
Ya sevap işte. Hele bu kadar da bu güvercinlere rüyama giriyor. Geliyorum. Yem veriyorum bunlara. 5 kağıtlık günde. 150 lira haftada, yani ayda gidiyor bunlara. Helalı hoş olsun, ne yapayım? Başka bir şey yok. Günah. Bazı da
Sadece burada mı yem veriyorsunuz? Sadece burada mı yem veriyorsunuz? Eski otogarda mı?
Yok, karşıda veriyorum. Ta bankaların önüne gidiyorlar peşimde. Götürüyorum. Oralarda yem veriyorum.
Sizi tanıyorlar mı dersiniz?
Tanıyorlar tabii canım. Zaten büyük cami yapılsın, büyük caminin önüne götüreceğim ben bunları. Ha.
Bütün güvercinler oraya gelecek diyorsunuz.
Öyle. Peşimde gelirler onlar. Şimdi torba elimde gitsin, bağırıyorum, hepsi gelirler.
Ya ne yapalım? Sevap işi ya.
Teşekkürler İsmet amca.
Bir şey değil ama.